Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler. Herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere önümüzdeki hafta itibariyle, yani Temmuz ayı sonu itibariyle birçok özel üniversite tiyatro bölümlerinin, aynı zamanda devlet konservatuarı tiyatro bölümlerinin özel yetenek sınavı başlıyor. Bu konuyla ilgili birçok oyuncu adayı uzunca bir süredir çok ciddi hazırlık yaptı, birçok tirat çalışması yaptı. İşte ben de tam bu konuyla ilgili sizlere çok faydalı olabilmesi için alternatif tirat önerileri çalışması yaptım. Ve bunları beşer tirat örneği videosu başlığı altında sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda bu tiratları hem kadın hem erkek, hem komedi hem dram olarak kategorize etmeye çalıştım. Evet, bugünkü konu başlığımız kadın komedi tirat örnekleri olacak. Ve bugün ilk 5 kadın komedi tirat örneğini hemen size anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Lysistrata oyunu. Yani Lysistrata oyunundan Lysistrata karakterini öneriyorum. Bu oyun milattan önce 411 yılında yazılmış. Çok değerli komedi yazarı, Antik Yunan'ın önemli üstadı Aristofanes tarafından kaleme alınmış. Çok eğlenceli bir oyun. Bu arada çevirenler Azra Erhat ve Sabahattin Eyüboğlu. Ve Lysistrata bütün kadınları karşısına topluyor. Çünkü ülkede bir savaş var, bir kadın erkek çatışması var ve kadınlar istedikleri özel hayatı da erkeklerle yaşayamıyorlar. Bu yüzden de Lysistrata kadınlara biz artık gücü kendi elimize almalıyız diyor ve konuşmalar yapıyor. Sonunda bütün kadınlar ikna oluyorlar ve erkekler kadınların sözünü dinlemek zorunda kalıyorlar ve savaş sona eriyor. İşte buradaki hikayeyi anlatan tirat, Lysistrata. Biz kadınlar savaşın ilk günlerinde haddimizi bildik. Her yaptığınıza boyun eğdik. Ağız açtırmadınız bize. Sustuk. Ama yaptıklarınızı beğeniyor muyduk? Hayır. Olanın bitenin farkındaydık. Evet, bu tiratta klasik anlamda iyi bir komedi kadın tiradı olarak seçilebilir arkadaşlar. İkinci önerim Bir Yaz Gecesi Rüyası oyunundan olacak. Çok önemli yazar William Shakespeare'in bir komedi oyunu bu. 1595 yılında yazılmış bir oyun. Oradaki Helena karakterini size önermek istiyorum. Orada Helena birçok karışıklık yaşıyor, birçok yanlış anlaşılmalar oluyor ve aşık olduğu adam aslında başka bir sebepten başka bir kadına gönlünü kaptırıyor. İşte buna çok şaşıran Helena'nın trajikomik tiradı.
Ne kadar da mutlular. Benim de onun kadar güzel olduğumu bütün Atina biliyor. Ama neye yarar? Demetrius onu beğeniyor. Herkes gibi düşünmüyor. O Hermia'nın gözlerine hayran olurken ne kadar hatalıysa ben de onun her şeyine hayran olurken o kadar hatalıyım. Çok eğlenceli bir tirat gerçekten. Yine aynı oyundan Helena'nın başka bir tiradı var. Üçüncü tirat olarak da bunu size önermek istiyorum. Çeviren Bülent Bozkurt bu arada. Ve yine Helena bu sefer başka bir hikayeyi anlatıyor başına gelen. O anlaşılan bu da çeteden. Şimdi üçü bir araya gelmiş, kendilerince eğleniyor. Oyuncak gibi oynuyorlar onurumla. Seni hain, seni iyilik bilmez Hermia. Sen de mi bunlarla kafa kafaya verdin? Bana bu iğrenç hakaretleri layık gördün. Burada da Helena gerçekten çok şaşkın. Bu tiradı da ayrıca tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Dördüncü önerim Bir Yaz Gecesi Rüyası oyunundan. Yine William Shakespeare'in kaleme aldığı bir komedi oyunu. 1595 yılında yazılmış ve çeviren Sebahattin Eyüboğlu. Burada da cin ya da peri diyebileceğimiz bir karakter var. Biraz fantastik bir karakter. Hem olayları dışarıdan izliyor, hem onlara karışıyor, hem de olayların değişmesini sağlıyor. İşte oradaki Pak karakterini size önermek istiyorum. Gecelerin o şeytan gezgincisi benim ya, iyi bildin. Oberon'un keyfine hizmet etmektir işim. Ona şaklabanlıklar yaparım biçim biçim. Bazı vakit bir oynak körpe kısrak olurum. Besili atı kudurtmak için kişner solurum. Bu da güzel bir alternatif olabilir. Bunu çok hareketli mizansenlerle de süsleyebilirsiniz. Beşinci alternatif tiradım ise yine William Shakespeare'in kaleme aldığı bir oyun olacak. Size Nasıl Geliyorsa, 1599 yılında yazılmış bir oyun. Çeviren Bülent Bozkurt. Orada da Febe karakteri, yani Phebe olarak yazılıyor. Diğer komedi oyunlarında olduğu gibi burada da yanlış anlaşılmalar var. Sürekli karışık hikayeler ve olaylar var. Buradaki Febe karakterinin serzenişi. Sorduğuma bakıp da onu seviyorum sanma. Çok aksi biri ama çok güzel konuşuyor. Evet de ben lafa kanacak insan mıyım? Yine de söylenen laf dinleyenin hoşuna gidiyorsa demek ki laf o kadar da kötü şey değil. Burada da aşk teması çok eğlenceli bir şekilde işlenmiş. Evet değerli arkadaşlar, bugün size 5 alternatif kadın komedi tiradı önermeye çalıştım. Umarım sizin adınıza güzel bir alternatif olabilir. Bundan sonra beşer tirat olmak üzere sizlerle bu videoları paylaşmaya devam ediyor olacağım. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda Görüşmek üzere.